Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta sıfırdan bir hesap açtım. Arkadaşımla kasacağız onu. Yiğit.
Ben de buradayım. Ben de açıyorum şu anda. Ben de videoyu açmaktayım.
Yiğit de videoya başlayacak. Yiğit'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Adını açıklamaya koyacağım.
Yiğit Space.
Açıklamaya koyacağım adını.
Oğlum, ben hala videoyu oluşturmadım.
Heh. Videoya başlayamadı.
Arkadaşlar. Bugün sizlerle sıfırdan bir hesap açıp onu basacağız. Arkadaşım da açtı. Birlikte oynayacağız.
Let's do this.
Ben şurayı bitireyim, geliyorum.
Aa. Ana benimki kasıyor.
Niye kasıyor lan? İnternet.
Arkadaşlar, biraz kasıyor benimki. Kasmayı durdurdu şimdi.
Abi, VS'de birini öyle bir yapmışım ki. Görmen lazım. Öyle bir ağlattı ki. Ağlattı. Ağlattı çıktı.
Gerçek maç ama. Ben daha alıştırma maçında hesaplaşmadayım.
Ben bunları öldüreyim, geliyorum. Arkadaşlar. Ben bunları öldüreyim, geliyorum. Kanka, benimki de kasıyor.
Boş ver, benimki durdu.
Benimki de durmuş şimdi. Hala kasıyor.
Arkadaşlar, şimdi videoyu izliyoruz. Bakalım.
Arkadaşlar, burada 29 arkadaşım.
Happy New Year. Arkadaşlar, abone olun da şu Yiğit'i bir geçeyim. Yiğit'i bir geçeyim de artık.
Arkadaşlar, ben kazandım. Bu kupam hayırlı olsun. Şimdi adımızı koyuyoruz. Adımız tabii ki de YT. YT ne olsun?
Benim adım, ben sıfır hesap yazacaktım. Yanlışlıkla sıfır hesap yazdım. Sıfır.
YT olsun. YT Mortis koydum arkadaşlar. Ben maça geliyorum, bekleyin.
Ben girdim.
Así me gusta.
Yeni kostüm
Yeni kostüm 400.
Bling bling.
Hani ama Brawl Pass Plus 400 oldu.
Yeni bir şey
Niye? Ve nasıl? Nasıl alacağım?
Şu Brawl Pass'e git.
Bling bling.
Oradaki kaynakları al.
Dur.
Kaynaklar var ya. Kaynaklardan sana 5000 mücevher veriyor.
5000 mücevher mi? Ben ona Shelly'e kostüm. Yani biraz saçma. Shelly'e.
Ama
Yıldız mı? Ben hangisini alsam? Nita'yı açtım. Nita'yı alacağım. Nita'nınkilere bakayım öyle.
çok kötü.
Dur, Nita'nın tüm kostümlerine bakalım. Fil dişi.
Benim arkadaş ekleyelim ilk önce.
Ben de Shelly'e bir şey alacağım. Shelly'e Brawl Pass kostümü alabilirim. De ben de Yıldız Shelly aldım. Yıldız Shelly aldım.
Let's do this.
Tamam hadi. Arkadaşlara git. ID'ni ver.
ID mi?
Evet, ID'ni. Hadi.
Bak, tek W büyük V D, tek W büyük. Tam E büyük Evet.
Evet.
Hepsi birleşik ha.
Evet, tamam.
Büyük S,
Evet.
küçük F, tek E, tek H büyük hesap.
Evet.
H büyük tek H. H harfi. Hesap.
Eymen, E değil mi? E.
Aha.
E D mi T mi?
D D. Ama E büyük.
Eymen bir de
Vide W I D E. Arkadaşlar bekleyin. Biz bir arkadaş olalım, sonra geliyorum. Arkadaşlar sonunda bulduk. Buymuş Yiğit. Hop, arkadaşlık isteği attım.
Bekle. Kabul ettim. Arkadaşlar sonunda bulduk. Kanka sen Nita seç.
Niye?
Bende Nita yok.
Al.
Alamıyorum.
Kas.
Ya kanka ya. Hayır.
Öf, ben Nita oynamak istemiyorum artık. Önceki sıfırdan hesabımızda ben Nita oynadım, sen şeyle oynadın.
Of kanka ya. Ben tek kasılacağım o zaman.
Ha?
Ben tek kasılıyorum.
Niye?
İşte ben şeyle oynamak istiyorum.
Tamam, ben de şeyle oynayacağım. Tek kasılalım, en çok kasılan kazansın.
Tamam.
Yıldız Shelly'nin sahtesini aldık. Maçımda hep Shelly'ler var.
Ben de Nita. Diyecektim. Her maçta illa Shelly veya El Primo olacak. Birinci oldum ben.
Ben daha bitiremedim.
Ben hep tekrardan çıktım.
Ben de.
Hiç herkes oldum ben.
Ne ara? 100 kupa olmamışsındır daha.
Yok, normal haritaya geldim ben.
Normal haritaya derken.
Sen Eymen silahlı böyle dediğimiz baştan başladığımız haritada değilim ben. Hızlı haritada değilim. Kaçıncı maçtasın?
Ben daha ikinci maçtayım ve yanlışlıkla tekrar oynamadım.
Şu anda ben ikinci maçta üçüncüyüm. Şu anda.
Hesaplaşma. Kendi kendine öldü. Tekrar oynayalım. 30 oldu çok.
Kaç kupa?
30.
Ben daha 29 kupayım.
Çok farklı sen.
Bling bling.
Arkadaşlar olayları. Bak.
Ne oldu?
Öldüm lan.
Öldün mü?
Öldüm. Evet.
Tek hesaplaşmada mı?
Hı hı.
Ana. Ben de öldüm. Nazar değdi. Gülme komşuna gelir başına. Mortis nasıl alacaksın?
Ben Mortis de tamamladım.
Mortis nasıl alacaksın?
He, almayacağım.
Hayır, nasıl alabilirsin ki?
Parayla
Eh, alırsın.
alabilirim aslında.
Al.
Ama çok pahalı.
Ya, alabilirim dedin.
Alabilirim de pahalı, almayacağım. İnsan biraz indirim yapar. İndirim dedikleri de 20 lira.
Hı. %92 indirim var Mortis'te.
20 lira işte. Yemin et 92.
Dükkana gir.
Gördüm gördüm de. Ben hep %20 yapıyor ben değil ama.
Her gün 50 kupa kasacağım ben.
Ben her gün 1000 kupa kasacağım.
Her gün kaç kupa?
1000.
1000.
Evet.
1000 kupa biraz zor. Ve iddialı.
Kaç kupasın?
Ben 39 falanım ya da 29 hala.
Ben 43.
Ha?
Oyun oynuyorsun.
Ben tek.
Ben savaş topu.
Sen kaç kupasın?
49 mu ne?
Ben 47.
Let's do this.
Evet, bir tane Jessie öldürdüm. Ana, Türk var burada.
Bizim maçta da Jesse var he.
Bir tane Türk var maçta, saldım onu.
Bizde de var.
Maç.
Ajda yokmuş. Arkadaşlar bir saniye geliyorum.
Yiğit.
Heh.
Tam olarak ben
Ne oldu?
5 maç 6 maç kazandıktan sonra Kaos Star hediyesi açıyorum. Kaos.
Ben de. Ben de.
Ve ben sushi açacağım.
Nasıl?
Ha?
Nasıl açacağım?
Günlük zaferlerden.
Sana onları mı denk geldi?
Ha? 5 tane sushi, bir tane kaos. Arkadaşlar ben de şimdi adımı değiştireceğim.
Adını niye değiştiriyorsun?
Yok.
Adın da sıfır hesap. Adın neydi senin?
Sıfır hesap, sıfır.
<laughs> Yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, şimdi Star hediyesini açıyoruz. Her zamanki gibi bir şey çıkmadı.
Arkadaşlar, ben de siz yokken bir tane, ay iki tane sushi açtım.
İki maçta
İçinden evet.
Onlarda hiçbir şey çıkmadı galiba.
İkiye bölündü hep.
Arkadaşlar, ben şimdi ödülleri topluyorum. Alın. Alın. Bir şey yok aslında. Arkadaşlar, ben kasmaya devam. Kanka!
Hı.
Videoyu bitirdim.
Ana, yazık oldu sana.
Kanka bir şey olmaz. Ne yapacağım söyleyeyim mi?
Ne yapacaksın?
Bir de yeni bir video başlatacağım. İki videoyu birleştireceğim.
Ne?
Yeni bir video başlatacağım. İki videoyu birleştireceğim.
Ne diyor oğlum? Ne diyor lan?
Dedim.
16 dakika olmuş. 16 dakikadır ya kayıttayız.
Arkadaşlar. Şimdi ben kupa kasıyorum.
He?
Yine adına Koçeri koy.
Poşet?
Koçeri.
Koçeli. Öldüm ya.
Oğlum Koçeri diyor. Poşet diyor.
Gel. Sesin iyi gelmiyor bana.
Ben son maçımı yapıyorum. Kaos Star hediyesi açacağım.
Arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.